yüz günlük antrenman serisinin yirmi üçüncü bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sağlam bir şekilde sırt çalıştık. Devamında da ön kol yani biceps çalıştık. Mutlaka sonuna kadar seyredin. Her zamanki gibi ısınmayla açılışı yapıyoruz. Bugün e, front squat yapıyorum. Onda da en son altmış yedi buçuk kilo ile yapmıştım. Bugün yetmiş kiloya çıkaracağım. üç set beş tekrar. Her gün squat yapıyorum biliyorsunuz zaten. Onun sonrasında da deadlift ile sırt gününe başlamış olacağız. Bacakları da iyice ısıtıyoruz. Bu arada seri hoşunuza gittiyse, e, beğenip abone olabilirsiniz. yüz gün boyunca devam edeceğim bildiğiniz üzere. Gayet de iyi form yakaladık. Burada da görüyorsunuz. Program çok verimli gidiyor şu an. Front squat'ın ısınmasıyla başlıyorum kırk kiloyla. Öncesinde tabi barla bileklerimi de biraz ısıtmıştım. Ee, siz de ona dikkat edin. Ne kadar iyi esnetip ısıtırsanız front squat formunuz da o kadar düzgün olur. Gördüğünüz gibi yetmiş kiloya çıktım. yetmiş kiloyla üç set beş tekrar yapıyorum. Gerçekten her gün squat yapmama rağmen bir şekilde ağırlıklarım artıyor. Burada da zaten şu an son seti izliyorsunuz. Gittiği yere kadar bu şekilde devam edeceğiz. Bakalım. E, front squat'tan sonra da deadlift'e geçeceğim. O yüzden kaldırış yapıp hemen aşağı indiriyorum barı. Ve aynı kiloyla yani yetmiş kiloyla deadlift'in ısınmasına başlıyoruz. beş tekrar seriden. En son bildiğiniz üzere deadlift'e yüz yirmi beş kiloyla yapmıştım. Bugün de programda yüz otuz kiloya çıkarıyorum. Yani tüm plakaları takıyorum evdeki. Evet, şu anda gördüğünüz yüz on kilo. İki tekrar da bununla ısındım. Evet, geçtik yüz otuz kiloya. beş tekrar yapacağım. Ağırlıklar arttıkça tabii çekişimiz biraz yavaşladı normal olarak. Ama formumdan memnunum. Belimi falan bozmuyorum. Gayet düzgün bir şekilde yapıyorum. Zaten bu evdeki ağırlıklarla çıkabileceğim maksimum kilo yüz elli kilo. Şu anda yüz otuz kilo ile yapıyorum. Pek bir şey kalmadı. Bakalım yakında onun da üstesinden geliriz. Bu arada kilom altmış yedi altmış sekiz civarı. Evet, deadlift'ten sonra da rack pull'a geçiyorum. Bu şekilde dizüstü deadlift gibi bir şey. Ee, bunu da yüz kırk kilo ile yapıyorum. Bu egzersizi de daha yüksek tekrarlarda yapıyorum. Yani üç set on on iki tekrar aralığında. Siz de salonda daha yüksek ağırlıklarda bu egzersizi deneyebilirsiniz. Ben biraz daha düşük ağırlıkta başladım çünkü maksimum yüz elli kiloya çıkarabiliyorum. Acele etmiyorum yani, yavaş yavaş. Komple arka bölgeyi çok iyi bir şekilde çalıştırıyor. Sırt, kalça. Evet, şimdi ağırlıklı barfix'e geçtim. En son on beş kilo ile yapmıştım. Burada on yedi buçuk kiloya çıkardım. üç set beş tekrar şeklinde. Barfix'ten şu an memnunum. Gayet nizami bir şekilde tüm setleri yapabiliyorum. Evet, bir sonraki harekete geçtik. Bunu genelde, e, benim sırt günlerimde görüyorsunuz. Straight arm pull down diye geçiyor. Yani kollar düz bir şekilde Aşağıya doğru çekiyorsunuz cable'ı ya da direnç bandını neyle yapıyorsanız. Sırtınız için gayet verimli. Sıradaki sırt egzersizi de incline dumbbell row. Burada dikkat etmeniz gereken de zaten her antrenman bunu söylüyorum. Her row yaptığımda. Kolu tamamen aşağıya kadar salıp öyle çekişi yapın. Yani o esnada kürek kemikleriniz bir iki saniyeliğine esnesin. Ağırlık bir boşa düşsün. Yani full range of motion'da yapın. Hareket açıklığını tamamen kullanın. Evet, diğer kola da aynı şekilde uyguluyorum. üç set on iki tekrar yaptım. Sıradaki hareketimizde bu şekilde göğsümüzü sehpaya dayayıp dumbbell'ları sırtımıza çekiyoruz. Yine aşağı kadar olabildiğince salıyorum. O şekilde çekişi yapıyorum. Yani tamamen sadece sırtınızı kullanıyorsunuz. Bu da gayet verimli. Sırtı bitirdik ve kola geçtik. Daha önce görmediğiniz bir hareket ben yaparken. Barbell curl yapıyorum bugün. Dumbbell curl yerine biraz da buna odaklanayım dedim. Ağırlıklarımı arttırayım yavaş yavaş. Burada otuz beş kilo var. üç set sekiz on tekrar yapabildiğim kadar yapıyorum. Ve son kol hareketine geçtik. Yani antrenmanın da son hareketi. Hammer curl tabii ki de. Ağırlıklarımı yine arttırdım bu egzersizde de. yirmi iki kiloya çıkardım. üç set on iki tekrar şeklinde uyguladım. Evet, bugün sırtımızı da kollarımızı da sağlam bir şekilde çalıştırmış olduk. Antrenman bu kadardı arkadaşlar. Hoşça kalın.
Crumble up the world on my hand into pieces. So much drip, you would thought that I leaked this. Thought I was dead, it was all in their head. Now a nigga coming back like Jesus.